Coğrafya neden önemlidir? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Dünya üzerinde birden fazla coğrafya vardır. Bu coğrafyalar ülkelerin fiziksel, siyasal, ekonomik ve içinde bulunan insanları üzerinden belirlenir ve incelenir. Aynı zamanda yeryüzü parçasının en ince ayrıntısına kadar tüm özellikleriyle incelendiği bilim dalının adıdır. Coğrafya tabiatın nasıl oluştuğunu, nesnelerin nerede bulunduğunu ve var olduğunu ve toplumların bulundukları çevre ile nasıl bir iletişim halinde olduğunu sorularına yanıtlar arar ve araştırır. Coğrafyada bildiğimiz üzere iki ana kol vardır. Bunlar beşerî ve fiziki coğrafya olmak üzere ikiye ayrılır. Geçmiş yüzyıllarda insanlar tek bir yerde kalmamış, zamanla farklı farklı yerlere göç etmişlerdir. Bu göçlerin sonunda kendilerine belirledikleri yerleri mekan edinmiş ve o bölgenin tabiatına ve hevasına uygun olarak yaşamlarını sürdürmüşlerdir. İşte beşerî coğrafyada insanların yaptıklarını, bulundukları bölgeyi nasıl kullandıkları, alışkanlıkları ve nasıl bütünleştiklerini inceler. Dolayısıyla her insan için coğrafya önemlidir. Hepimiz bulunduğumuz bölgenin özelliklerini ve tarihini iyi bilmeliyiz. Fiziki coğrafya ise bitki örtüsü, yer şekilleri, toprak ve suyu inceler. Olumlu olumsuz yönleri, faydası ve zararları, tehlike içerip içermediği coğrafya bilimi sayesinde öğrenilir. Örneğin soğuk iklimin olduğu ülkelere gitmeyi planlayan insanların o bölgenin konumunu, ısı derecesini ve doğasını kolaylıkla öğrenmesi coğrafyanın bu özelliği sayesinde gerçekleşir. O ülkenin insanların nasıl olduğu, neler yiyip içtikleri, o ülkeye gidildiğinde nasıl beslenip beslenmeyeceğinizin tüm sorularına coğrafya cevap arar. Bunu en güzel örnek Afrika kıtası verilebilir. Oraya turist olarak gidecek çoğu insan o bölgeye gitmeden önce aşı olmak zorundadır. Çünkü o bölgede yaşayan yerliler dışında kimsenin oranın bitki örtüsüne, havasına ve canlılarına yani sinek, böcek sokması vesaire ve yenilen yiyeceklerine karşı bağışıklıkları yoktur. İşte bu yüzden coğrafya bilmek önemlidir. İçinde yaşadığımız dünyayı ele alan en önemli bilim dalıdır. Nasıl bir dünyada yaşadığımızı coğrafya sayesinde öğreniriz. Ülkelerin ekonomik ve kültürel yapılarını da coğrafya ile öğrenmiş oluruz.